Merhaba arkadaşlar. Elimdeki orkidem çok nadir bulunan bir cinse sahip. Rengi mor açıyor. Mor büyük yapraklılar. Her budamanın bir ayı var. Mayıs aylarında budadığınızda keiki vermesi daha büyük olasılık taşıyor. Normalde bu aylarda açması gereken orkidem gördüğünüz gibi bakın birinci keiki burada. Şurada takmış olduğum tokadan dolayı bir yıpranma var gövdesinde. Oraya krem süreceğim. Kremle o deforme olmuş yeri düzelteceğim. İleride kremin ne olduğu hakkında ben de kendim zamanla göreceğim, iyi oldu mu olmadı mı size o şekilde yapıp da bilgi vereceğim. Yavru keikim büyümeye devam ediyor ve burada biraz daha büyüğü var. Evet. Bunu görmüştünüz sanırım. Bu yaklaşık beş aydır var. Şöyle bir kök ulaşımına elde ettim. Biraz daha fazla uzadığında yaklaşık bir on üç santim kadar olduğunda on beş, on üç, on beş onu oradan alacağım ve yeni bir saksıya ekeceğim. Bu şekilde gövdesiyle yapraklarıyla birlikte saksımda büyümeye devam edecek. Şunu göstermek istedim size. Bakın burada bir vücudum var. Orkiderin yanından bir tane daha veriyor. Bu çok ender bir olay. Bunu ben de hayret ettim. İkiz kardeşler diyebilirim. Bir kökte iki gövde. Orkide bakımı bu şekilde.